Yerli ve yenilenebilir enerjiye yatırımlarımız bütün hızıyla devam ediyor. Yenilenebilir enerji kurulu gücün toplam kurulu gücümüzün içerisindeki oranı yüzde elliyi aştı, yüzde elli üçler seviyesindeyiz. iki bin yirmi yılı ve iki bin yirmi bir yılı ilk dokuz ayında değer devreye aldığımız elektrik üretim tesisleri neredeyse tamamının yenilenebilir enerji kaynaklarından oluştuğunu söyleyebiliriz. Türkiye iki binli yıllarda küresel yenilenebilir enerji istatistiklerinde diğer başlığı altında iken bugün sahip olduğumuz toplam yenilenebilir enerji kurulu gücüyle Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci sırada yer alıyoruz. Sadece iki bin yirmi yılında devreye aldığımız yenilenebilir enerji kurulu gücü yirmi dört Avrupa ülkesinin toplam yenilenebilir enerji kurulu gücünden fazladır. Biz bir yılda bu yirmi dört ülkenin, küçük ve orta ölçekli ülkelerin sahip olduğu kaynaklardan daha fazla, yenilenebilir enerji kaynaklarından daha fazla bir tesisi ilave etmişiz kapasite olarak. Öte yandan enerji teknolojilerinin geliştirilmesine yönelik son zamanlarda büyük bir ilerleme yaşıyoruz. Müthiş bir ilerleme yaşıyoruz. Temel hedefimiz Türkiye'nin enerji ithalatını azaltmak, elektriğimizi yerli kaynaklardan üretirken enerji teknolojilerini yerleştirmektir. İşte burada genç zihinlere, genç yeteneklere büyük iş düşecek. Şimdi işte güneş panelini alırsınız yurt dışından, elektriğe çevirirsiniz. Evet, kaynağına bir para ödememiş oldunuz. Yani güneş kimse size parayla satmıyor. Ama o güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmek için kullandığınız teknoloji için yurt dışına para ödüyorsunuz. Her, her yıl ortalama beş milyar dolarlık üretim yatırımımız var. Son on beş yıllık verilere baktığımızda. Bu beş milyar doların yarıdan daha fazlasını ekipman ithalatı için ödemişiz. Şimdi buna dur dedik. İşi tersine çeviriyoruz. Diyoruz ki arkadaş, burada eğer güneş santrali kuracaksan, eğer rüzgar santrali kuracaksan, kurduğun ekipmanın en az yüzde altmışı altmış beşi burada üretilmeli. Ya kendin üret, bir fabrika kur, ya da git birisiyle anlaş, gelsin burada fabrikayı kursun, ondan al. Şimdi o hamlemizle birlikte üç dört yıl önce bu YEKA modelini getirdiğimiz için <clears throat> Şu anda güneş paneli ihracatçısı ülke haline geldik. Rüzgar türbünü kanat imalatçısı ülke haline geldik. İhraç edebiliyoruz. Şimdi jeneratörle ilgili bazı e, çalışmalar var. İnşallah türbünün içerisindeki jeneratörü de Türkiye'de üreteceğiz. Özellikle Bursa sanayisi bu açıdan da oldukça kapasitesi yüksek illerimizden birisi. E, bu rüzgar türbünü sanayisi bir yerde otomotiv sektörüne benziyor bazı özellikleri itibariyle. Yani yan sanayiyle birlikte çalışıyor. İşte kanat ayrı, kule ayrı, içerideki dişliler, efendim kontrol üniteleri farklı. Belki en az e, yüz tane tedarikçiyle çalışmanız gerekiyor. O açıdan e, Bursa'nın bu anlamda ciddi bir potansiyel e, barındırdığını rahatlıkla söyleyebilirim. Güneşten hidroliğe, rüzgardan jeotermale kadar her alanda teknolojik dönüşümü yerli üretim, yerli insan kaynağı ve yerli Ar-Ge ile gerçekleştirmek arzusundayız. Başka bir soruyla devam etmek istiyorum. Gelecekte enerji nasıl olacak? Bunlar şimdi tartışılan konular. Enerji teknolojilerinin gelişimiyle birlikte enerjide bildiğiniz pek çok şey hızla değişime uğrayacak. Uluslararası Enerji Ajansı var. Yaklaşık kırk kadar dünyada en büyük ülkelerin üyesi olduğu, bizim de üyesi olduğumuz. Onlar yıllık raporlar yayınlarlar. O rapora göre bugünkü petrol, doğalgaz ticaretlerinin yerini yarın lityum, kobalt, hidrojen ve değerli mineraller alabilir. Yani oyunun değişimini böylece e, sinyallerini bu raporlardan görebiliyoruz. Bu yeni ham madde döngüleri yeni çeşit bir jeopolitik sistem ve yeni bir enerji düzeni de getirebilir. Bu sebeple bugünü düşündüğümüz kadar yarını da görmek ve anlamak zorundayız ki hazırlık yapabilelim. Raporda belki de verilen mesajların en önemlisi enerji dönüşümünün öyle kolay, düzenli olmayacağı. Çünkü bugün işte fosil yakıtlara dayalı, başta petrol olmak üzere doğalgaz, kömür bir enerji sistemi var. İnsanoğlu bu enerji kaynaklarını işte çok değil, yüz yıldır hayatında yoğun bir şekilde yaşıyor. İşte elektrik biliyorsunuz ikinci enerji kaynağı olarak tanımladığımız bir alan. Hayatımızın her yerine girmiş. Belki bundan sonra çok daha fazla alanda kullanabileceğimiz şey. Ama kaynakların fosilden daha temiz olanlara dönmesi işte bu değişimi, dönüşümü, e, piyasanın kurallarını ve ticaretin kaidelerini yeniden yazılmasına neden olacak.